It's fantastic. <laughs> Başladık mı?
Evet arkadaşlar.
Başladık. Evet arkadaşlar. Herkese merhabalar. Yamaha'nın Ride Akademisi'ndeyiz. Tuzla Orhanlı'dayız. Yamaha'nın kendi yeri burası. Etkinlik duydunuz. Mesela böyle şeyler var burada. Şöyle alanı gösterelim biraz. Bu tarafta yavaş gitme yarışması yapılıyor. Biz de az önce katıldık, yarıştık. Bilmiyorum ben kaç saniye yaptım ama hiç bakmadım. Biraz burayı gösterelim Ensar. Şimdi arkadaş başlıyor. Evet, bakalım kaç saniye yapacak. Evet, şu an başladı. Gidiyor. Bakalım kaç saniyede bitirecek arkadaş. Şu an 10 saniyesi oldu. En yavaş bitiren kazanıyor. Güzel gidiyor. 20 saniyesi oldu.
Evet, aynı zamanda yavaş sürüş yarışımız devam ediyor.
Aynı zamanda hem yavaş sürüş yarışması hem de o biraz duba gitti ama olsun. Kaç saniye? 38 saniyede bitirmiş arkadaşlar. Daha fazlaları da var.
Sürüş olduğu için son anda
Arka teker bazalıyormuş. Arka teker ne zaman geçiyorsa o saniyede bitiriyorlar. Yan tarafta da motosikletleri test edebiliyorsunuz. O tarafa doğru gidelim. Buyurun.
Var mı? Hemen dizi var mı hocam?
Sol tarafta etkinlikler var. Burada farklı motorlar MT25'leri deneyecekler şimdi. MT25 değil, pardon. MT125. Buradaki yakışıklı abi sizi yönlendiriyor. Sol taraftan devam edelim. Bakalım. Abi ne haber?
Sağ ol, senden ne haber?
İyi, aynı devam. Aynı.
Kolay gelsin.
Sağ olasın, görüşürüz.
Bunu tutuyorum çünkü elimde şu an.
Sol taraftan bakalım burada bir değişik bir şey var ama burada, evet, burada ne var? Burada ne var acaba? Şey var, arabalar var.
Evet, motor yarışı var burada.
Deneyebiliyor muyuz?
Tabii.
Evet, kumandaları aldık.
Tamam, basmayın. Kırmızı motor sizin.
Tamam.
Tamam.
Beyaz motor da sizin beyefendi.
Hornet 750 beyaz.
Arabayı alalım, arabayı.
Evet.
Virajlarda yavaş yavaş bas çek bas çek yapıyoruz tetikleri.
Severim viraj.
Çok da hızlı gitmiyoruz. Hazırsak başlayabiliriz.
Pistten çıkma durumu var mı?
Evet.
Ensar, senin yüzünden kaza yaptım.
Kardeşim elendin. Çık, ben gidiyorum.
Bir saniye. Benim motorum bozuk. Arkadaşlar.
Aha.
Kardeşim ben yeniyorum. Ben bilmem.
Ensar bekle. Oha, kaza yaptım arkadaşlar. Sen gidiyor musun şu an?
Yokuşu çıkmıyor. <laughs> Yokuşu çıkmıyor arkadaşlar bakın.
Bir dakika. Bak. Ama bu motorlar sıkıntılı.
Ben yeniyorum kardeşim.
Bak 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 bak.
Bak yenen adam nasıl gidiyor bak görüyor musun? Bak virajı nasıl alıyor bak.
Benim motorum yine yoldan çıktı.
Bak bir tur attım, ikinci turu bindiriyorum.
Seni tebrik ediyorum Ensar.
Of.
Gerçekten. Bu kadar yeter bence.
Aa takla. Taklaya geldi.
Bence biz bunu yapamıyoruz. Bu kadar yeter.
Bence de.
Bence sen kamerayı devralmalısın artık.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Teşekkür ediyoruz, sağ olasın.
Kolay gelsin. Evet arkadaşlar.
Şimdi evet, devam ediyoruz. Bunda biraz şey yapamadık yani.
Ha?
Başaramadık abi.
Neyi başaramadık?
MT9 burada, ben size onu göstereceğim. Gelin. Ben MT9'u incelemek istiyorum şu an. Burada MT9 vardı. MT9 gitmiş buradan.
Çalmışlar. 9'u çalmışlar.
O zaman şey yapalım. MT10'u inceliyoruz şimdi. Evet, MT bundan sonraki seride tasarımını değiştirdi. Koltuk selesinin ayarını da değiştirdi.
Evet, bir tane MT-125 boş.
TFT ekran var.
Gelmek isteyen var mı?
Arkası arka
Bir dakika.
Millet hepsi haho diyor, ferman ediyor.
taraf coşuyor.
Allah'a bak.
<laughs> Ortalık 56. TFT ekran. Bak şu özellik çok güzel. Gel Ensar. Gel. Bu ne biliyor musun? Şu ızgaralar. Akustik ızgara koydular arkadaşlar. Egzozdan çıkan sesi, ben egzoz seviyorum, ben ses seviyorum diyorsa size buradan size ses geliyor arkadaşlar. Yani bu çok farklı bir özellik. Gerçekten hani bindiğiniz anda size onu hissettiriyor. Güzel tasarım var. Tasarımı hoş, çok agresif. Şöyle önden de göster istersen. Bu MT-12 böyle önü. MT-10'un önü böyle. Şimdi 09'a 07'yi göstereceğim size. 12 biraz daha farklı. Tam bir savaşçı ruhunu ortaya koymuşlar.
Enes Hocam size öncülük edecek arkadaşlar.
Ekranını görüyorsunuz.
13 size devam ediyorsunuz.
Bu zaten eski ekran. Devam edelim.
Geçmiyoruz.
Şimdi yeni kasalardan gösterebileceğim nerede var bakıyorum ama şu an göremedim.
Enes Hocam verecek.
Birazdan onu gösteririz. Devam edelim. R3 var burada. Yeni kasa.
Beni en çok heyecanlandıran ama 09'un yeni kasası şurada var galiba Ensar. Bir bakalım mı? Mavi olan ama o da değil. O da eski kasadan. Bakalım bir. Evet, burada yok.
Ve daha sonra Tenereler ve Tracer'lar
Yok yani. Hepsi şeye gittiler.
bu grupta çıkacak olan arkadaşlarımın full ekiba hazır olmasını rica ederim.
Teste çıktılar. O yüzden şu an yok. Şurada XSR 9 var. Eray'ın motoru.
Tekrardan alacağım.
Kırmızılı olan.
Bu Tenerelere ve Tracer'lara katılmak isteyen yedeklerden ismini yazdırmış arkadaşlarım da lütfen ekipmanlarını tam olarak hazır bekletsinler.
Şöyle içeriye bakalım. Gel Ensar'cığım.
Efendim canım.
Burası Yamaha'nın kendi alanı. Beni çek, beni. <laughs> Beni çekmen gerekiyor.
Gel beni al.
Evet. Bu tarafta kayıt yapılıyor. Çok da aslında gösterilecek bir şey yok. Honda'nın etkinliğini daha çok sevmiştim ben. Şurada hatıra fotosu alalım bari, gel. Gel abi. Beni takip et. Lifestyle of Japan. Evet. Yamaha biliyorsunuz ki çok etkinlik yapmıyor. Bayağı sonraki etkinliği bu. Hem fuara da gelmiyordu. Onun haricinde modeller de daha yeni geldiği için böyle bir etkinlik yaptılar. Cumartesi günü bugün. Yarın da var.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Pazar günü de var. Güzel gayet. Hoş bir ortamı var. Bu şekilde. Sormak istediğim bir şey, söylemek istediğim bir şey var mı mesela?
Batuhan Bey, ben güzel marjinal bir poz istiyorum.
Marjinal bu. Hemen verelim.
Ama
Şöyle çakma bir şunu. İyi midir böyle?
Kırt.
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ olasın. Sol tarafta da fenomen arkadaşlar var. Onlar da katılımı sağlamış. Videoda çektiler zaten. Bu şekilde bir videomuz oldu.
Melih Kandemir burada mı acaba? Melih Kandemir. Melih Kandemir.
Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.
Melih.
Görüşürüz. Umarım istediğiniz gibi bir video olmuştur.
Hazırlan gel.
Gelemeyenler için yaptık bu videoyu.
Hızlıca.
Görüşmek üzere.